var yani, oraya göz ardı edemeyiz. Getirebiliyorlar bazen. Bazen değil, genelde getiriyorlar arkadaşlar. Evet. Umpas hocam tahtası açıldı ve tavana yapıştı demiş. Umpas. Evet. Umpas'a bakacaktık. Umpas'a bir bakalım. Umpas'a hemen bir bakalım. Neyi vardı? Bunun tahtası niye kapanmıştı acaba? Bir sıkıntısı mı vardı senin? Evrak eksikliği mi vardı? Neydi? Evet. Ee, evet. Şimdi e, arkadaşlar Umpas hissesinde ben görüntülediğim kadarıyla bu burada dirence takılmış. Ee, ve burada görüldüğü gibi satışında yemiş. Zayıf görünüyor arkadaşlar. Gelebileceği destek seviyesi var. Yani e, artık ne diyeyim ki burada yükseliş yapabileceği yeri var ama yani trendinin biraz üst bantlarında geziyor görüldüğü gibi. Çok tehlikeli ya. Tehlike kokuyor yani. Biraz zayıflık var gibi yalnız. Dikkatli olmak lazım. Dikkatli olmak lazım. Ee, bunların sinyalleri de tavan açtı ama belli olmaz. Bak tavan gidiyor şu anda, görünüyor değil mi? Görünmüyor ki, bir saniye. Şöyle yapalım. Tavan tavan mı gidiyor şu anda? Ya var burada zaten gidebileceği bir yer ama yani desteklerinden uzaklaşmış. Burada stop loss'la beklemek lazım. Bir döndüğü zaman satamazsın yani. Sattırmayabilirler. O yüzden çok tehlikeli. Hmm, burada da performansının kötü olduğundan bahsetmiyor. Performansı herhalde tamam iyiymiş bunu ya. Ee, şimdi bu hissenin yükselişi var arkadaşlar. Zaten varmış trendi. Biraz primlenmiş tabii. Ee, tahtası açılmış. Direkt tavan tavan gitmiş. Zamanında niye söylemiyorsunuz? Gitmiş, ondan sonra söylüyorsunuz. Evet. Ee, şimdi yükselebileceği hala seviyesi var mı? Kapasitesi var mı? Var. Görünüyor. Ama yani çok tehlikeli bu hisseler. Dönüş yaptığı zaman taban taban geliyor. O yüzden stop loss da beklemek lazım. Umpas'ın ben şu anda e, burada güzel direncinin olduğunu görüntülüyorum. Şurası. E, yani e, burası beklenebilir. Burada sıkıntı çıkartabilir. Dikkatli olmak lazım. Burada yüzde kaçı var ona bir bakalım. Yüzde onu var mesela burada. Bir, ta bir tavan görünüyor ama orada bakmak lazım. Takip etmek lazım. Yani bunu günlük takip etmek lazım. Umpas'ın şu anda ben bir yüzde onunu gördüm. E, burada da trendi var yine. Buradaki trendine göre direnci burası. Şurada bir direnci var. Yani artık bu saatten sonra Tehlike çıkartmasın. Dikkat edin ama. Kırmış orayı. Evet, burada görünüyor. Orayı kırmış. Burada bu trendi. Şimdi burayı kırmış ama burası e, şey yani yine e, trendinin direnci burası zaten. Yani dikkate alınacak yer burası. Spekülatif zaten daha önce de yapmış, görmüş, düşmüş. Aynı durumla karşılaşmamak için arkadaşlar Unpas'ın şu anda bir e, bakalım buradan yüzde kaç? Burada da yüzde yirmi civarı ama spekülatif görünüyor. Nereden döneceği belli olmaz. E, şuradaki hareket spekülatif. Şuradaki hareket spekülatif. Evet. Yani potansiyel var. Beklemeye değer ama kuru kuru beklenmez arkadaşlar. Önlem alıp stop loss'unu koyarsın. Ee, o şekilde beklersin. Yani kazandıkça izleyen stop loss yaparsın. Stop loss'unu yukarı çekersin, sürekli takip ettirirsin. O şekilde olabilir. Sağa solu belli olmaz çünkü bir kaptırdı mı bu fena da geri gelir ona göre. Ha. Yani ama burada ben bir yüzde on gördüm, onu söyleyebilirim. Bunu günlükte takip etmek lazım. yüzde on görünüyor. Orada sıkıntı çıkartmasın, aman dikkat edin. Fazlası da olabilir diyor. Olabilir. Yani orayı kırıp daha fazla da yükselebilir. E, potansiyeli var diyor. E, ama stop loss da beklemek lazım diyor. İşte e, fazlası da işte buraya kadar var. Ya beklemeye değer. Değer de anında bir dönüş yaparsa, yani bunun düzeltmesi de ağır olur arkadaşlar. Yani düzeltme yapabilir bu hisse. Yani sonuçta gidebileceği kapasitesi. Burası normal gidebileceği seviyeler ama düzeltmeleri ağır olur bunun. Yani en kötü düzeltmesi dört beş taban olabilir yani. O da yani zarar verir yani. Normal bir hisse değil bu. Ee, böyle görüldüğü gibi taban tavan tavan gidiyor. Orada bir tedbir alınması lazım işte. Ee, ben e, ne diyebilirim bu hisseyle ilgili? Bu hisseyle ilgili arkadaşlar hala yükseliş yapabileceği kapasitesi var. Ee, yüzde onunu gördüm zaten. Anlık takibe takip edilse fena olmaz. Bu yüzde on direnç mesela. Orayı kırdı. Devam eder. Var. Kapasite var. Orada düzeltme de yapabilir isterse. Yani orayı kırıp devam da edebilir. Kapasitesi var. Burada görünüyor yani. Nereye gidebileceğini kestirmesi bile zor yani. Var. Gidebilir. Beklemeye değer gibi geldi. Ama stop loss'la beklemeye değer. Kazanıp hepsini geri vereceksen öyle iş olmaz.
Kazandığını geri vermemek önemli. Burada var potansiyeli. Ya burada bir trend var arkadaşlar. Bu trende kadar zaten e, gideri görünüyor. Orası da yüzde on dedik. Bu trendin içine girerse zaten burada görebileceği bir seviyesi daha var bakın. Trendin sonuna kadar da gidebilir. Trendi orası yani. Yani örnek veriyorum. Bakın ben söyleyeyim ama siz stop loss'suz beklerseniz tehlikeli. yüzde on orayı kırıp üstüne kapanmasına istinaden bu hisse yüzde seksene kadar da primlenebilir. Ama tutup yüzde onda arıza da çıkartabilir. Oraları iyi takip etmek lazım. Evet. Oraları iyi takip etmek lazım. Ee, yazalım ama dediğim gibi arkadaşlar riskli. Stop loss e, dilerseniz YouTube'dan Borsacı Selim stop loss yazarak stop loss nasıl koyabilirsiniz hisselere. E, onun e, bilgisini alabilirsiniz. Ben e, yüzde sekseninde bir bakayım ne görünüyor. Şimdi ben çizdim orada da bakacağım şimdi. yüzde on dedik bir elli. Orada bakarsınız. Baktınız arıza çıkarttı, düzeltme yapabilir. Düzeltme boyutunu da söyleyeceğim. Kırması halinde orayı. yüzde yirmisi var. bir yetmişi var. Orayı da kırması halinde. Kaç dedik? yüzde seksene kadar. Valla kendi grafiğinde yüzde yüze kadar da görünüyor yani. Yapabilir görünüyor. iki seksenler falan gördüm ben. Ama dediğim gibi arkadaşlar stop loss'suz bu hisseye yakalandığınız zaman satamazsınız yani. Zor satarsınız yani. Taban taban geldiği zaman yani satamayabilirsiniz. O yüzden e, önceden stop loss'ta takip etmek lazım. Ben şimdi yazayım. Yazayım. Ne demek istediğimi anlarsınız zaten. E, Unpas performansı güzel. Yükselişi var. Bir yüzde on e, gördük demiştik. O da bir ellilere tekabül ediyor. İşte bir kırk sekiz, bir elli. Ben yuvarlak hesap bir elli dedim. E, kırması halinde bir yetmiş. E, kırması halinde bir altmış mı burası, bir saniye. Şimdi yüzde on bir elli. yüzde yirmi dördü var. bir altmış, bir yetmiş. Kırması halinde ileride yüzde yüz, iki seksene kadar potansiyeli var. Ama buralar hep direnç. Yani nereden düz, düzeltme yapacağını tutar desteğine gelir, tekrar yükselir filan vesaire gibi durumlar olabilir. E, panik satış çok fazla olabilir bu tip hisselerde. Oraya dikkat etmek gerekiyor. En güzel çünkü güçlü desteği arkadaşlar da yüzde kırk aşağıda, yani sıfır seksen kuruşlarda. Gel de çık işin içinden şimdi. Yani beklemeye değer ama kuru kuru beklenemez yani. Aldığını geri vereceksen olmaz o iş. Durum bu. Burada da bir trendi var. Çizmiştik. Şu.
Evet. Burada bir trendi var. yüzde seksen dedik ama orada yüzde yüz görünüyor. Muhtemelen burada da işte yüzde yüz olacaktır. Verir yani. Evet, yüzde yüzü burada da veriyor. yüzde yüz, yüzde yüz on o civarda. iki seksen belki üç olur. Oralarda bakılır. E, durum bu şekilde arkadaşlar Unpas'ta. Zamanında söyleseydiniz biz de bir şeyler yapardık yani. Şimdi gitmiş. Yükselmiş, güzel yükselmiş ya. Ya buradan almaya bile müsaade etmeyebilir. Alsam bile yani dediğim gibi stop loss da beklemek lazım. Yani çünkü sonuçta hikayesini yarılamış hemen hemen. yüzde onda direnci var hemen. Hemen yüzde onda yüz direnci var. Evet. Bu şekilde arkadaşlar geçiyorum bu hisseyi de. Hocam ben açıldığı gün yazdım Unpas'ı demiş, görmediniz. Ya yazsaydın, özelden yazsaydın. Mektup gönderseydin. Ben ne bileyim. <laughs> Kaçırdık. Evet. Şaka yapıyorum ya, sağlık olsun. İzmir Demir Çelik sormuşlar arkadaşlarımız. Arkadaşlar dün İzmir Demir Çelik'e baktık. Dün baktık ya İzmir Demir Çelik'e. Niye acele ediyorsunuz? Niye acele ediyorsunuz? İzmir Demir Çelik'e dün baktık biz. Baksaydık da fikir edinseydiniz olmaz mıydı? Niye acele ediyorsunuz yani? Dün